AKP milletvekilinden, tek bir Filistinliyi dahi Türkiye'ye getirmeyin, konuşmasına, yapacağız, cevabı. Saadet Partisi Vekili Birol Aydın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada, lütfen tek bir Filistinliyi dahi Türkiye'ye getirmeyin, dediği sıralarda AKP sıralarındaki bir milletvekili, onu da yapacağız, şeklinde cevap verdi. Saadet Partisi İstanbul Milletvekili Birol Aydın Türkiye Büyük Meclisi'nde İsrail ile Gazze arasındaki çatışmalar hakkında konuştu. Yürek yangınlığımızı dile getirmek istiyorum diyen Aydın, soykırım ve zalimlik devam ediyor. İslam ülkelerinin acziyeti, çaresizliği sözden mitingden hamasetten öte hiçbir şey ortaya koyamamaları, günün sonunda bir planın adım adım işlediğini görüyoruz, dedi. AKP sıralarına dönerek, Gazze'lilerin Türkiye'ye getirilmesi kabul edilemez, bu İsrail'in bir oyunudur. Lütfen tek bir Filistinliyi dahi Türkiye'ye getirmeyin. Sakın ha! Gazze'nin insansızlaştırılmasına, bir tek Filistinlinin Türkiye'ye gelmesine vesile olmayınız, dedi. Filistin davası ve Türkiye'ye bu durumun haksızlık olacağını kaydeden Aydın, siciliniz kabarık, siz 5-10 milyar dolar karşılığında bunu yapma potansiyeline sahipsiniz, dedi. Aydın'ın bu sözlerinin ardından AKP sıralarından sesler yükseldi. Yükselen seslere rağmen konuşmasına ara vermeden devam eden Aydın, Türkiye'de artan kaçakların konusuna da vurgu yaparak, Türkiye, düzensiz göçmen, mülteci merkezi haline geldi. Bu durum Türkiye için büyük beka sorunudur diyerek Büyük İsrail projesine dikkat çekti. Aydın, Büyük İsrail projesi çerçevesinde İsrail Gazze'lileri ya Sina çölüne sürecek ya onları çeşitli ülkelere dağıtacak diyen Aydın dikkatinizi çekiyoruz diyerek iktidara tepki gösterdi. Aydın'ın daha önce söylemiş olduğu sözler tekrar gündem oldu. Ne olmuştu? Türkiye uçuyor kalkınıyor diyenler var ya, onlara diyorum ki, siz kafirsiniz. Kartal'da gerçekleşen bir programda, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Birol Aydın, yaptığı konuşmasında Türkiye'nin büyüdüğünü ve geliştiğini dile getiren Avrupa'da yaşayan Türklere, kafir, dedi. Saadet Partili Aydın'dan, skandal ifadeler. Saadet Partisi Kartal İlçe Teşkilatı tarafından düzenlenen Kanaat Önderleri Buluşması programında İlçe Başkanı Murat Çeker'in konuşmasının ardından söz alarak davetlilere hitap eden Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Birol Aydın, konuşmasının bir bölümünde yurtdışı ziyaretlerinde siyasi programlarda yaşadığı münasebetlerden bahsederken, Türkiye'nin geliştiğini ve büyüdüğünü dile getiren Avrupa ülkelerinde yaşayan Türklere, kafirsiniz, dediğini ifade etmesi üzerinde salonda bir anda hava buz kesti. Saadet Partili Birol Aydın konuşmasında, Avrupa'da yaşayan arkadaşlara cemiyetlere giderek konuşuyoruz, böyle yakalarını silkelercesine söylüyorum. Bak bu cümlemi seçerek kullanıyorum, 20 yıl 30 yıl Almanya'da, Avusturya'da, Hollanda'da yaşayanlara diyorum ki, değil sadece 20 yıllık AK Parti dönemini, bundan önceki dönemleri de kastederek söylüyorum, hala Türkiye uçuyor kalkıyor diyenler var ya, onlara diyorum ki siz kafirsiniz.
Kafir hakikate gözlerini kapayan, gerçeklerin üzerini örten insandır. Yav 20 yıl 30 yıl Hollanda'da yaşayacaksın, Türkiye'nin çok iyi durumda olduğunu dile getireceksin. Yıllardır yaşadığınız ülkenin durumuyla Türkiye'nin durumunu fark edemiyor musunuz? Türkiye'deki mevcut anlayışla, mevcut paradigmayla Türkiye'nin gelişmiş bir Avrupa ülkesi standardına ekonomik anlamda ulaşma ihtimali yok. Onun için galaksi değiştirmek lazım, anlayış değiştirmek gerekir, dedi. Davetliler salonu terk etti. Birçok sivil toplum temsilcisi bu ifadelerden rahatsız olduklarını dile getirdi. Davetlilerden bir kişi mikrofonu alarak, benim de Almanya'da yaşayan hem de ülkesini Türkiye'yi çok seven akrabalarım var, dolayısıyla sizin söylediğiniz bu çirkin sözleri aynen size iade ediyorum ve sizi kınıyorum. Gelen tepkiler üzerine Birol Aydın, sözlerini toparlamaya çalışırken programa katılan birçok davetlilerin salonu terk ettiği gözlendi.